Evet, Tazga 1500 cihazı var. Daha önce bizim diğer cihazlarımızı zaten görmüştünüz. Bununla ilgili daha büyük cihazlarımız mevcut. Ancak bu daha hem ekonomik bir cihaz hem de daha kolay bir cihaz. Yazılımı aynı. Biz bu cihazı tüm programlarla çalıştırabiliyoruz. Şimdi bu cihazın normal bir barkod okuyucu özelliği var. Ben gelip Enter tuşuna bastıktan sonra artık bu cihazı bir barkod okuyucu gibi bakın kullanabiliyorum. Bu kadar kolay. Bu bir barkod okuyucu. Ancak ben şunu yapabilirim. Hayır, bilgisayarımda başka işler yapıyorum. Şimdi hafıza modunu devreye alarak işlemler yapacağım. Geliyorum. Birinci ürünümü seçiyorum. Diyorum ki benim birinci ürünümde okutuyorum. 100'dü, 101 oldu. İkinci ürünümde 200 yapıyorum. Hemen 200 oldu. Üçüncü ürünümü de okutayım. Bunu da 5 yapmak istiyorum. Ve 5'e basıp F2'ye bastığımda 5, 6 oldu. Çıkıyorum buradan. Şimdi bunları hafızaya modundan, export'tan bilgisayara atmak istiyorum. Sadece 2, 2, 2 tuşuna bastığımda bu ürünleri satış ekranına satış olarak getirdi. Ben bu ürünleri eğer sayım ekranına getirmek istiyorsam sadece işlem türünden sayım ekranını seçmem yetiyor. Şimdi oraya atıyorum ve Enter'a basıyorum. Sayım ekranıma getirdi. Bu ürünleri saydı. Aradaki farkları bize buldu. Bir de alış faturasını alayım. Geliyorum. Boş bir ekranda alış faturası. Burada da ben ürünü okuyorum, aktarıyorum. Tekrar gönderdiğimde bunları alış faturası ve alım fiyatıyla getirdi. Burada satış faturası satış fiyatlarıyla getirdi. Burada ise sayım olarak karşımıza getirmiş oldu. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yine buradaki yaptığınız işlemi not defterine atabilirsiniz. Excel'e atabilirsiniz. Burada da yine istediğiniz programa da aktarmanız mümkün. Çıktım ve gönder dedim. Buradaki verileri görüyorum. Hangi barkod kaç adet satılmış. Dilediğiniz formatı alabiliyorum. Miktarı sona alabiliyorum. Başa alabiliyorum. Oradaki noktalı virgülü istediğiniz programdaki karaktere çevirebiliyorum.